Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bedava bir şekilde nasıl Google Play kodu alabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce 25 TL değerinde bir Google Play kod çekilişi düzenleyeceğim arkadaşlar. Çekilişi ne zaman yapacağım size söyleyeceğim ama siz şimdiden kanala abone olmayı ve yorumlara katılıyorum yazmayı sakın unutmayınız arkadaşlar. Bunu yaparsanız siz de çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çekilişi ne zaman yapacağım ben bir video size açıklayacağım. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bedava bir şekilde nasıl Google Play kodu alabiliriz onu göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir uygulama sayesinde. Bu uygulamayı tam kullanan 10 milyon kişi var arkadaşlar. Yani Play Store'da bunun sayesini görebilirsiniz. Gerçekten Google Play kod veren bir uygulama arkadaşlar. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İlk önce uygulamayı nasıl yükleriz, nasıl kayıt oluruz onu göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında size uygulama linkini bırakacağım hemen. Böyle bir link arkadaşlar. Buna basıyorsunuz ve sizi 5 saniye bekleme bir yere atacak. 5 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar hemen. Hemen bir geçsin. Arkadaşlar burada çıkan reklamlar, mesela telefonunuzda virüs var filan şunlar arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Bunlar çarpıttıktan arkadaşlar. Bunlar boş bir şey yani. Uygulamayı indirin dedi. Kesinlikle onlara tıklamayın. 5 saniye bekledikten sonra şu devam et kısmı var. Bu devam et kısmına basıyorsunuz ve sağ üstte açılan pencere arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Açılan pencereyi kapatıyorsunuz arkadaşlar ve bir geri geliyorsunuz. Ve bir geri geldiğiniz zaman sizi direkt uygulamaya atıyor. Siz uygulamaya arkadaşlar burada 10 milyon indirmesini görebilirsiniz. İsterseniz size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 milyon indirmesi var. Bayağı bir de güzel uygulama arkadaşlar. Siz buradan geliyorsunuz, hemen uygulamayı indiriyorsunuz. Ben uygulama olduğu için, yani yüklemiş olduğum için hemen açıyorum. Burada size arkadaşlar kayıt olma işlemini hemen anlatayım. Ben siteye kaydolduğum için şu an çıkış yapamıyorum arkadaşlar. Siz oraya kayıt olma ekranı geldiği zaman arkadaşlar login denilen bir kısım, oraya basıyorsunuz. Bir email adresinizi bir de şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani email adresinizi şifresini yazmıyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Bir sallayarak şifre yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra büyük bir ihtimal arkadaşlar ya email yazdığınız zaman bir doğrulama kodu geliyor, aktivasyon kodu geliyor arkadaşlar. Eğer gelmediyse direkt zaten siteye sizi kayıt olmaya, yani direkt siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz hemen anlatayım size arkadaşlar. Bu gerçekten çok mükemmel bu uygulama arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane uygulama var arkadaşlar. Bunlar yenileniyor. Kaç günde bir yenileniyor bilmiyorum. Bunlar geliyorsunuz buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Mesela hepsi burada indir diyor, sana 115 puan vereceğim arkadaşlar diyor. Mesela puanlarını da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu puanlar uygulama indirdikçe artıyor. Mesela uygulama indiriyorsunuz arkadaşlar, bu puanlarınız artıyor. Bunları indiriyorsunuz zaten üstüne basınca arkadaşlar burada download kısmına basıyorsunuz. Ben videoda olduğum için indirmeyeceğim arkadaşlar. Download kısmına bastığınız zaman sizi büyük bir ihtimal Google Play'e atacak, yani Play Store'a atacak. Oradan uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten sizin burada ne yapacağınızı söylüyor. Burayı okuyorsunuz ilk önce tabii ki de. Hani 30 uygulama indiriyorsunuz arkadaşlar. 30-60 saniye bekliyorsunuz. Yani uygulamaya giriyorsunuz. 30-60 saniye bekliyorsunuz. Bekledikten sonra tekrar bu uygulamaya geliyorsunuz ve size puanınızı veriyor arkadaşlar. Bazılarında şu oluyor arkadaşlar. Şöyle ben telefonda oluyor. Uygulamayı indiriyoruz.
Girdikten sonra uygulamayı 30-60 saniye bekliyoruz. Puanımızı vermiyor. Uygulamayı silin arkadaşlar. Tekrardan yükleyin, puanınızı veriyor. Her neyse, bunları indiriyorsunuz arkadaşlar. Hepsini indirdikten sonra buradan şurada kupa kısmı arkadaşlar, ikinci sırada buraya basıyorsunuz ve burada istediğinizi alıyorsunuz. Mesela şu an Steam kodu, Steam'de kod arkadaşlar. Bunun ikisini bilmiyor. Burada da Google Play kod, mesela istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Google Play koda basalım. Size 3300 puan toplayınca 10 dolarlık Google Play kod veriyor arkadaşlar. 10 dolarda 60 liraya bir tekrar 60 lira mı ne ediyor arkadaşlar, tam bilmiyorum. Azaldıysa arttıysa tam en son 60'tı arkadaşlar. Azaldıysa çoğaldıysa bilmem ama en son 60'tı. İndiriyorsunuz buradaki uygulamayı ve o şuradaki puan ulaşınca 3300 puan ulaşınca arkadaşlar buradan isterseniz Google Play kodu, isterseniz arkadaşlar Steam kodu alabilirsiniz. Uygulama gerçekten çok çok güzel bir, çok güzel konuşamadım ben, özür dilerim. Gerçekten çok güzel bu uygulama arkadaşlar. Daha erkenden puan kazanmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir kısım var. Referans kısmı, mesela iPhone ile siteye referans getirirseniz 60 puan kazanıyorsunuz. Android'ler için de arkadaşlar 45 puan kazanıyorsunuz. Buraya bastığınız zaman zaten otomatikman kopyalanıyor ya da şuraya bir yere kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin kodunuz ve arkadaşlar siteye davet ediyorsunuz ve puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Site çok kolay zaten. Buradaki oyunları indiriyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. O puanları da buradan arkadaşlar Google Play kodu alabiliyorsunuz. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız sakın. Yakında çekiliş düzenleyeceğim. Çekilişe katılmayı da sakın unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayınız. Bay bay.